Merhaba arkadaşlar, Sevimli Derslik kanalına hoş geldiniz. Ehliyet sorularında çıkan soruları hemen sizler için derledik, topladık ve yükledik. Bir an evvel sizler de ileriki sınavda benzer soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. Mantığıyla hareket ediyoruz. Hemen soruları hemen araştırıp bulup sizler için yükledik. Devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi ve like yapmayı da. Hoşçakalın, başarılar. 1. Hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Doğru yanıtımız D. 4, 2, 1 ve 3. 2. İlk değerlendirilmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumun olmadığı belirlendiyse bu kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? A. Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. B. Yarı yüzü koyun yan pozisyon verilmelidir. C. Vücudu ıslak havlu ya da çarşafla sarılmalıdır. D. Bir elin topuğu ile sırtına 5 kez süpürür tarzda vurulmalıdır. Doğru yanıtımız A. Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. 3. Kazazedelere baş geri, çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kusmayı sağlamak. B. Hava yolunu açmak. C. Kalp masajı yapmak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru yanıtımız B. Hava yolunu açmak. 4. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? A. Göğüs kemiği 3 santim aşağı inecek şekilde bası yapılması. B. Temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması. C. 30 kalp masajı, 2 yapay solunum şeklinde uygulanması. D. Kalp masajı hızının saatte 100 bası olacak şekilde ayarlanması.
Doğru yanıtımız C. 30 kalp masajı, 2 yapay solunum şeklinde uygulanması. 5. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan 4 kazazedeye ait belirtiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre bu kazazedelerden hangilerine Heimlich manevrası uygulanmalıdır? A1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 4, D 3 ve 4. Doğru yanıtımız D. 3 ve 4. 6. İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazedede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir? A. Aşırı susuzluk hissi. B. Nemli ve soğuk deri. C. Yavaş ve güçlü nabız. D. Hızlı ve yüzeysel solunum. Doğru yanıtımız C. Yavaş ve güçlü nabız. 7. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir? A. Şok. B. Yara. C. Koma. D. Tıkanma. Doğru yanıtımız B. Yara. 8. Bilinci açık, kulağından kan gelen, göz çevresinde ve kulak arkasında morlukları olan kazazedeye olay yerinde herhangi bir tehlike söz konusu değilse aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? A. Ayakları 45 santim yükseltilmeli. B. Başı 30 santim aşağı indirmeli. C. Hareket etmemesi sağlanmalı. D. Kulağı temiz bir bezle tıkanmalı. Doğru yanıtımız C. Hareket etmemesi sağlanmalı. 9. Birinci öncülümüz deri bütünlüğü bozulmuştur. İkinci öncülümüz kanama ve enfeksiyon tehlikesi yoktur. Açık kırık ile ilgili olarak verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. Birinci yanlış, ikinci doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış.
Doğru yanıtımız A. Birinci doğru, ikinci yanlış. 10. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardandır? A. Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması. B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. C. Tespit yapılırken yaralı bölgenin hareket ettirilmesi. D. Tespit edilecek bölgenin sadece sert malzeme ile kaplanması. Doğru yanıtımız B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. 11. Aşağıdakilerden hangisi ateşli havalede yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? A. Karın ve göğüs bölgesi üzerine direkt olarak buz konulması. B. Musluk suyu ile ıslatılan havlu veya küçük bez parçalarıyla ateşi düşmüyorsa kazazedenin oda sıcaklığındaki su ile yıkanması. C. Kazazedenin koltuk altlarına, kasıklarına, dirseklerinin iç yüzü ve avuç içlerine ıslak bez yerleştirilmesi. D. Kazazedenin giysilerinin çıkartılması. Doğru yanıtımız A. Karın ve göğüs bölgesi üzerine direkt olarak buz konulması. 12. İlk yardımcı sol kolu ile omzundan tutarak kazazedeyi oturtur duruma getirir. Çömelerek sağ kolunu kazazedenin bacaklarının arasına geçirir. Kazazedenin vücudunu sağ omzuna alır. Sol el ile kazazedenin sağ elini tutar. Ağırlığı dizlerine vererek kalkar. Kazazedenin önünde boşta kalan bileğini kavrayarak kazazedeyi hızla olay yerinden uzaklaştırır. Yukarıda uygulama basamakları verilen acil taşıma tekniği hangisidir? A. Rentek manevrası. B. Ayak bileklerinden sürük. C. Koltuk altından tutarak sürükleme. D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. Doğru yanıtımız D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. 13. Trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlarından hangisini gösterme olasılığı yüksektir? A. Hız sınırına uyma. B. Yayaya yol verme. C. Trafik levhalarını okuma. D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma. Doğru yanıtımız D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanma.
14. Yapım ve bakımından sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınmak suretiyle Karayolları Trafik Yönetmeliğinde belirlenen hız sınırlarının üstünde veya altında hız sınırları belirlemek ve işaretlemek hangi kurumun görevi ve yetkisidir? A. Sağlık Bakanlığı'nın, B. Maliye Bakanlığı'nın, C. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, D. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Doğru yanıtımız C. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün. 15. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarıyla şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı zorunlu hallerde de araçların faydalanabileceği bölüme ne denir? A. Banket, B. Şerit, C. Platform, D. Kavşak ortak alanı. Doğru yanıtımız A. Banket. 16. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? A. Kontrollü demiryolu geçidini, B. Kontrolsüz demiryolu geçidini, C. Tramvay hattı ile oluşan kavşağı, D. Demiryolu köprüsüne yaklaşıldığını. Doğru yanıtımız B. Kontrolsüz demiryolu geçidini. 17. Aşağıdakilerden hangisi köprü yaklaşımı levhasıdır? Doğru yanıtımız D. 18. Aralıklarla yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisiyle aynı anlamdadır? Doğru yanıtımız A. 19. Şekildeki karayolu üzerine çizilmiş yatay işaretlemelere göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. En sol şeride geçmeli. B. Yavaşlamalı, sağ şeritte girmeli. C. Hızlanmalı, bulunduğu şeritte devam etmeli. D. 2 numaralı aracı uyararak yavaşlamasını sağlamalı. Doğru yanıtımız B. Yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. 20. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4.
Doğru yanıtımız A. 1. 21. Karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Aksine bir işaret yoksa daralan yol kesimlerinde yüklü araçlara geçiş kolaylığı sağlanması. B. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmesi. C. Kavşağa geldiğinde varsa kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara geçiş hakkını vermesi. D. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur ve görülür işaretini aldığında bu araçların kolayca ilerlemelerini sağlamak için taşıt yolu üzerinde yer açması. Doğru yanıtımız B. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmesi. 22. Belgelerinde aksine bir hüküm yoksa şehirler arası bölünmüş karayolunda tehlikeli madde taşıyan araçların azami hızı saatte kaç kilometredir? A. 40, B. 50, C. 60, D. 70. Doğru yanıtımız C. 60. 23. Şekle göre bir numaralı araç sürücüsünün önündeki aracı geçmesinin yasak olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Arkasından gelen bir başka sürücünün kendisini geçmeye başlamış olması. B. Karayolunun öndeki araç için güçlük yaratmayacak şekilde geçişe uygun durumda bulunması. C. Önünde giden sürücünün bir başka aracı geçme niyetini belirten uyarma işaretini vermiş bulunması. D. İki yönlü yollarda karşıdan gelen trafik dahil yolu kullananların tümü için tehlike yaratacak şekilde kullanacağı şeridin görüşe kapalı olması. Doğru yanıtımız D. İki yönlü yollarda karşıdan gelen trafik dahil yolu kullananların tümü için tehlike yaratacak şekilde kullanılacağı şeridin görüşe kapalı olması. 24. Bir kavşakta sağa dönecek olan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması. B. Dönüş işareti vermesi. C. Geniş bir kavisle dönmesi. D. Sağ şeride veya işaretlerde dönüş izni verilen şeride girmesi. Doğru yanıtımız C. Geniş bir kavisle dönmesi. 25. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır? A. 1 2 3, B. 2 3 1, C. 3 2 1, D. 3 1 2. Doğru yanıtımız B. 2 3 1.
26. Görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkına sahiptir. Görev hali dışında geçiş üstünlüğü işaretini ve hakkını kullanması yasaktır. Hizmetin yerine getirilmesini sağlamak amacına uygun olması şartıyla Karayolları Trafik Kanunu ve bu yönetmelikte gösterilen trafik kısıtlamalarına ve yasaklarına bağlı değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürülmelerine ilişkin esas ve kuralları verilen araçlardandır? A. Kamu hizmeti taşıtı. B. Okul taşıtı. C. İtfaiye. D. Çekici. Doğru yanıtımız C. İtfaiye. 27. Aşağıdakilerden hangisi park etmede alınacak tedbirlerden biri değildir? A. El freniyle tespit edilmesi. B. Eğimli yollarda ön tekerleğin sağa çevrilmesi. C. Eğimli yollarda otobüslerin her iki arka tekerleklerine takoz konulması. D. Aracın terk edilmesi halinde camlarının açık bırakılması. Doğru yanıtımız D. Aracın terk edilmesi halinde camlarının açık bırakılması. 28. Geceleyin otoyolda seyir halindeyken öndeki araç sürücüsünü rahatsız etmemek için aracın hangi ışıkları kullanılmalıdır? A. Sis. B. Sadece park. C. Yakını gösteren. D. Uzağı gösteren. Doğru yanıtımız C. Yakını gösteren. 29. Bir arızadan dolayı sürülemeyen veya ışık ve fren donanımları bozulan araçlar diğer bir araç ile en yakın bakım ve onarım yerine kadar gerekli şartlara uyulmak kaydıyla çekilebilirler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi arızalı araç çekilirken uyulması gereken şartlardan biri değildir? A. Çekilen aracın ağırlığının çeken aracın taşıma sınırından az olması. B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın 10 metre olması. C. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması. D. Her iki aracın da boş yani yüksüz olması. Doğru yanıtımız B. Birbirine bağlanan iki araç arasındaki açıklığın 10 metre olması. 30. 1. Motosiklet. 2. Elektrikli bisiklet. 3. Lastik tekerli traktör. 4. 3 tekerlekli yük motosikleti. Yukarıdaki taşıtlardan hangilerinin sürülmesi sırasında koruma başlığı takılması mecburidir? A. 1 ve 2. B. 1, 3 ve 4. C. 2, 3 ve 4. D. 1, 2, 3 ve 4. Doğru yanıtımız A. 1 ve 2.
31. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına neden olan faktörlerden yol unsuru içinde yer alır? A. Havanın sisli olması. B. Yol zemininin gevşek olması. C. Yüksek hızlanılması. D. Araç fren sisteminin arızalanması. Doğru yanıtımız B. Yol zemininin gevşek olması. 32. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? A. Otomobil, B. Traktör, C. Motosiklet, D. Otobüs. Doğru yanıtımız D. Otobüs. 33. 2918 sayılı Trafik Kanunu'na göre ilk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir? A2, B3, C5, D10. Doğru yanıtımız A2. 34. Frene basıldığı andan itibaren aracın durmasına kadar geçen sürede kat edilen yola fren mesafesi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fren mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? A. Aracın hızı, B. İklim koşulları, C. Yolun genişliği, D. Aracın yük durumu. Doğru yanıtımız C. Yolun genişliği. 35. Aşağıdakilerden hangisi trafikte çevreyi korumaya yönelik davranışlardandır? A. Sigara izmaritlerinin araç dışına atılması. B. Motor yağı, asit ve benzeri maddelerin toprağa dökülmesi. C. Dökülecek, tozacak veya taşacak şekilde yük taşınması. D. Zorunluluk dışında korna çalmaktan uzak durulması. Doğru yanıtımız D. Zorunluluk dışında korna çalmaktan uzak durulması. 36. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş, B. Şarj, C. Ateşleme, D. Kavrama. Doğru yanıtımız D. Kavrama.
37. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir? A. Benzinli, B. Dizel, C. Elektrikli, D. Buharlı. Doğru yanıtımız B. Dizel. 38. Seyahate başlamadan önce koltuk ve ayna ayarlarının yapılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak. B. Aracın ivmelenme süresini arttırmak. C. Lastiklerin ömrünü uzatmak. D. Yakıt tüketimini azaltmak. Doğru yanıtımız A. Sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak. 39. Dizel motor kullanılan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızla sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Doğru yanıtımız B. Yakıt deposunun boşaltılması. 40. 1. Akünün şarj azalması. 2. Fren balatalarının azalması. 3. Motor yağının özelliğini kaybetmesi. Aracın çok uzun süre kullanılmadan bekletilmesi sonucunda yukarıdakilerden hangileri meydana gelir? A. Yalnız 3. B. 1 ve 2. C. 1 ve 3. D. 1, 2 ve 3. Doğru yanıtımız C. 1 ve 3. 41. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? A. Yakıt seviyesinin düşmesi. B. Balata yüzeyinin kuru olması. C. Lastik diş derinliklerinin azalması. D. Motor yağı değişiminin geciktirilmesi. Doğru yanıtımız C. Lastik diş derinliklerinin azalması. 42. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın maksimum hızının artmasına. B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına. C. Fren sisteminin arızalanmasına. D. Yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru yanıtımız B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına.
43. Seyir halindeyken gösterge panelindeki şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Araç ışıkları açılıp kapatılmalıdır. B. Hız azaltılarak sürüşe devam edilmelidir. C. Dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmelidir. D. Araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Doğru yanıtımız D. Araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. 44. 1. Yüksek devirde araç kullanılması. 2. Ani hızlanma ve yavaşlamalar yapılması. 3. Araca uygun ebatta lastikler kullanılması. 4. Araç bakımlarının zamanında yaptırılması. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? A. 1 ve 2, B. 1, 3 ve 4, C. 2, 3 ve 4, D. 1, 2, 3 ve 4. Doğru yanıtımız A. 1 ve 2. 45. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? A. Trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmek. B. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak. C. Denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak. D. Elektronik denetleme sisteminin olmadığı yerlerde hız limitlerini aşmak. Doğru yanıtımız C. Denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak. 46. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özelliklerindendir? A. Öfkeli olmak. B. Sabırlı davranmak. C. Başarılı iletişim kurmak. D. Kural ihlalinden kaçınmak. Doğru yanıtımız A. Öfkeli olmak. 47. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan, ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyemeyen sürücünün bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Saygılı. B. Telaşsız. C. Sorumlu. D. Sabırsız. Doğru yanıtımız D. Sabırsız. 48. Aşağıdaki temel değerlerden hangisini içselleştirmiş bir sürücü trafikte kendinden çok başkalarını düşünür ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapar? A. Bencillik. B. Diğergamlık. C. Nezaketsizlik. D. Hoşgörüsüzlük. Doğru yanıtımız B. Diğergamlık.
49. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. İnsanların değişebileceğine inanmalıdır. B. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. C. Karşısındakinin kişiliğini sevmediğinde zihnini ona kapatmalıdır. D. Tek bir olayın birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. Doğru yanıtımız A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. 50. 1. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek. 2. Aşırı hız yaparak diğer sürücülerin dikkatlerini dağıtmak. 3. Engelli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park etmek. Yukarıdakilerden hangileri trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? A. Yalnız 1. B. 1 ve 2. C. 2 ve 3. D. 1, 2 ve 3. Doğru yanıtımız C. 2 ve 3. Evet sevimli derslik izleyenleri, sizler için bu yeni çıkmış olan soruları, yani daha geçen yapılan sınavın sorularını çözmüş olduk. Umuyoruz ki sizin sınavınızda da tıpkı daha önceki arkadaşlarımızın da izlediği sınavda çıkan sorular gibi bu soruların sizin sınavınızda da çıkması. Şimdiden başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonuçlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.